Scooby-Doo'yu gerçek bir köpeğe çevirmek nasıl olurdu arkadaşlar? Bakalım bu adam bunu yapacak. Scooby-Doo'nun cinsi ne ki? Bu ne cins bir köpek arkadaşlar? Bilmiyoruz onu da. Bakalım nasıl bir şey olacak. İyi de Scooby-Doo'nun rengine bile uyuşmadı ki bu. Bakalım sonuç nasıl olacak? Çok çok merak ettim şu anda. Ayaklarını falan yapıyor. Bakalım Scooby-Doo gerçekte nasıl gözükürmüş. Patilerini falan da ekledi. Tabii Scooby-Doo'nun patileri de kocaman. Bu arada siz küçükken Scooby-Doo'yu izler miydiniz arkadaşlar? İzleyenler ekrana ilk kez tıklasın ama hiç izlemedim diyenler, o ne bilmiyorum diyenler aşağıdaki kırmızı butondan kanala abone olsun ki sayımızı bilelim. Scooby-Doo'yu bilmeyenler var mı arkadaşlar? Ağzını falan ekliyor. Bence yüzü çok benzeyecek arkadaşlar. Buna inanıyorum. Ve şu an bile benzemeye başladı ama gözleri bence yapamaz ya. Gözler biraz bozdu. Ama hala çok tatlı oldu. Böyle bir köpeğim olsun isterdim arkadaşlar. Şuna bakın. Aa, rengi de ayarladı. Sonunda yaptı arkadaşlar. Renkten çok şikayet etmiştik. Ve beneklerini falan ekliyor. Oha, resmen gerçek Scooby-Doo oldu. Helal olsun ya, mükemmel.